Şey yapalım mı? Yuvarlak yapalım mı? Çünkü sonra yapalım. Diğer tarafa, diğer tarafa.
Süleyman Demirel Fen Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeni Mustafa Yaşar. Çocuklarımız spor konusunda oldukça başarılılar. Basketbol her birisi antrenmanlarla büyük bir emek vererek yarışmalara katılıyorlar. Şimdi Fen Lisesi öğrencisini sadece akademik başarı anlamında değerlendirmemek lazım. Herkeste şöyle bir algı var. Spor dersleri engeller. Bizim de sloganımız var.
Topa da gideriz, tıpa da gideriz. Fen Lisesi'nin bütün öğrencilerinin, öğretmenlerinin, başta müdür beyin böyle bir sloganı var. Her türlü sosyal ve sportif faaliyete katılmak gerekiyor. İsterse dünyanın en ünlü profesörü olsun, eğer spor ve sosyal faaliyet yapmıyorsa çok da büyük bir başarı sağlamış anlamına gelmez. Bizim tek hedefimiz var. Çocuklarımızı akademik başarısını mümkün olduğu kadar artırmak ama bunun yanında sosyal ve sportif faaliyetlerde de başarılı olduklarını insanlara gösterebilmek. Sağ olsun velilerimiz de bu konuda bizi çok güzel destekliyorlar. Öğrencilerimiz topa da gideriz, tıpa da gideriz diyorlar. Teşekkür ediyorum.
Evet hocam, bugün galip ayrıldınız. Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Güzel de bir skor vardı, güzel de bir oyun vardı.
Yani güzel bir oyun vardı. Önemli olan galibiyet değil. Burada dostça, kardeşçe çocukların yenme ve yenilme duygusunu tatmaları. Belki bir dahaki maça biz yenileceğiz. Önemli olan yenmeyi nasıl kabulleniyorsak yenilme duygusunu da kabullenmemiz gerekiyor. Çocuklarımıza onları veriyoruz.
Afyon'daki basketbol nasıl değerlendiriyorsunuz hocam bir antrenör olarak?
Afyon'da basketbol altyapı olarak daha güçlü olabilir. Yani sağ olsun il temsilcimiz Feyzullah Demirkale bu konuda gerekli olan atılımları, çalışmaları yapıyor. 12 dev adam projeleriyle Afyon'da yıllardır bazı yerlere geliyoruz. Bu konuda ben daha, yani başarı hiçbir zaman yeterli değildir. Daha başarılı olabileceğimize inanıyorum. Feyzullah Hocam da bu konuda elinden gelen gayreti gösterdiğine inanıyorum.
Teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sizi tanıyarak başlayalım.
Ben Necdet Arık, Afyon Süleyman Demirel Fen Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisiyim. Bugün galip ayrıldık, mutluyuz. Kamil Miras'ı da tebrik ediyorum. Çok güzel oynadılar. Hepsinin ellerine sağlık.
Evet, bugün galip ayrıldınız, güzel de bir oyun sergilediniz.
Evet, teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz? Senin hedeflerin nelerdir? Bunu da içerisine gidiyor.
Yani bir fen lisesi olarak Mustafa Hocam'ın da dediği gibi topa da gideriz, tıpa da gideriz. Yani bu işin uzmanları olan kolejlerle kafa tutmayı planlıyoruz inşallah. Finale çıkacağız ve tabii ki tek hedefimiz olan şampiyon.
Eklemek istediğin var mıdır?
Yok, teşekkür ederim.
Evet, sizi tanıyarak başlayalım.
İsmim Muhammed Baki, Fen Lisesi'nde 10. sınıfım. Yani bugünkü maçta galip ayrıldık. Karşı rakip de benim arkadaşlarımdandı. Eğlenceli ve zevkli bir oyundu. Onun dışında
Bugün etkili bir oyun oynadın. Senin de baktığımız zaman takımı toparlayan ve sonuca varan basketlerin oldu. Neler söyleyeceksin? Hedeflerin nelerdir?
teşekkür ederim. Hedeflerim akademik olarak mı? Akademik olarak ben uçak mühendisliği istiyorum. Yani Fen Lisesi'nde okuduğum için sadece akademik olarak ilgili değilim. Onun dışında sporlarımızı da yaparız, basketimizde.
Matematiğimizde, testimizi de çözeriz. Onun dışında başka bir şey söylemek istemiyorum.
Basketbolda bir kariyer düşünüyor musun? Hedefin var mı?
Basketbolda antrenörlük düşünüyorum. Öyle oyuncu olarak bir şey düşünmüyorum yani.
Okul sporları nasıl değerlendiriyorsun Afyonkarahisar'da? Basketbolu nasıl değerlendiriyorsun? Sizin gelişiminizde bir katkısı oluyor mu?
Ya tabii ki de mesela sadece 7-24 bir insan ders çalışamaz. Onun dışında stres ve stresini atması gereken bir şey lazım. Mesela basketbol spor gibi. Onun dışında pek başka bir şey düşünmüyorum.
Son olarak eklemek istediğim var mı? Takımın adına neler söylersin?
Takımıma güveniyorum. Perşembe günü bir daha maçımız var. RSP ile. İnşallah ondan da galip ayrılıp yarı finale çıkacağız.